Evet, daha önce Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel iktidarı devralma süreci başlatıyoruz diye tarif etmişti. Arka arkaya gelen operasyonlar, gözaltılar, tutuklamalar, bir tarafta bunlar varken bir tarafta siyasi rekabetten korkup mahkemeler arkasına sığınanlar varken diğer tarafta Türkiye'nin mutlu geleceği için çalışanlar var. Ve bizler Türkiye'nin mutlu geleceği için çalışanlarız. bir milyon altı yüz bin üyemizle beraber bir önemli yolculuğa çıkıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ön seçim adayımız olarak yirmi üç Mart'ta bir aday olarak o sandığa girecek. Fakat bir milyon altı yüz bin üyemizle beraber verdiğimiz karar sadece Türkiye'nin bir sonraki Cumhurbaşkanını belirlemeyecek. Aslında halkın giderek daha yüksek bir taleple istediği erken seçim çağrısını somutlaştırmış olacak. Yani önce bir sandık koyacağız, sonra halkın istediği erken seçim sandığını er ya da geç bu ülkede e, getireceğiz halkın önüne, vatandaşın önüne. Bu yüzden bizim için umut dolu, e, heyecan dolu, bütün olumsuzluklara karşı ne kadar dirençli olduğumuzu gösteren yeni bir yolculuk.
Efendim bu sabah saatlerinde e, Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler gözaltına alındı. Bununla ilgili değerlendirme.
Sabahın dördünde altmış beş yaşındaki bir belediye başkanını, üstelik geçtiğimiz hafta bir e, sahte belgeyle bir barkodun okunmadığı, kare kodu okutmaya çalıştığınızda resmi olmadığının ortaya çıktığı bir belgeyi ifşa ettiği için, açıkça bunun için gözaltına alıyorsunuz. Yine aynı şey, yani e, ifadeye çağırsanız gidecek olan belediye başkanları, Beykoz halkın iradesiyle seçilmiş olan bir belediye başkanını sadece itibarsızlaştırmak için sabah dörtte polislerle evini basıyorsunuz. Bu e, artık vatandaşlarımızın hepsi görüyor. Bu operasyonların hiçbirinin hukukun H'siyle alakası yok. Bu operasyonların tamamı siyasi ve nedense her seferinde İstanbul'da bir belediyeyi ilgilendiren operasyonları görüyoruz. Neden biliyor musunuz? Bugün yirmi üç Mart ön seçiminin ilk adımını attığımız gün ve bu ön seçim kararını verdiğimizden beri görüyoruz ki mahkemeler arkasında sığınan bazıları daha da büyük bir telaşa kapılmış durumda. O yüzden şu an yaşanan bu operasyonları hukuka, gerçekliğe, yargı bağımsızlığına bağlamıyoruz. Bu ülkede herkes biliyor yargının bağımsız olmadığını. Bu ülkede herkes biliyor Cumhuriyet Halk Partililerin gerçek bir bağımsız yargıdan korkmayacağını. Fakat herkes şunun da farkında ki millet bir şeye karar verdiyse, Beykoz halkı bir tercihte bulunduysa buna saygı duymak lazım. Buna saygı duymazsanız, otuz bir Mart seçimlerinin sonucunda gerekli mesajı almazsanız eğer millet size cevabını verir.
Efendim son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün e, Genel Başkan Özel'e yönelik bir takım ifadeleri oldu. E, Başkomutan olarak seni uyarıyorum, ayağını denk al dedi Erdoğan. E, bununla ilgili ne söylersin?
Bizim bir tek başkomutanımız var. O da ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ve e, Cumhurbaşkanı'nın oturduğu koltukta böyle bir ifade kullanmasını ben açıkçası bu bir siyasetçi olarak değil ama bir, bu ülkenin bir vatandaşı olarak, bir genci olarak gerçekten utançla karşılıyorum. Ee, ve keşke bunu söyleyenler de dönüp bir kere ben ne söyledim acaba diye düşünüp kendilerinden bir en azından e, vatandaşın yüzüne bakarken, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüne bakarken biraz olsun utansalar. Şunu bilmeleri lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesinden genel başkanına, belediye başkanından milletvekiline, parti yöneticisinden gençlik kolu üyesine kadar hiç kimseyi korkutamazlar bu tehditlerle. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi'ni tehdit etme e, cüretini göstermek de bambaşka bir şeydir. Bambaşka bir e, cürettir, bambaşka bir adımdır. Ve e, bunu gördüğüm zaman e, Türkiye'de siyasi e, cinayetlerin olduğu bir yerde, Türkiye'nin başkentinde Ankara'da konuşulduğu, tartışıldığı ve henüz aydınlatılmadığı bir yerde, mafya siyaset, mafya yargı ilişkisinin bu kadar güçlü olduğu ve yargı bağımsızlığı konusunda bütün vatandaşların şüphede olduğu bir yerde bir e, siyasi parti genel başkanını gözaltına aldırmak, bir siyasi genel baş, siyasi parti eş genel başkanını yıllardır hapiste tutmak, başka bir siyasi parti genel başkanını tutuklamak neyse Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu ülkede savaş meydanlarında kurulmuş olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını tehdit etmek de odur. Ve hiç kimse genel başkanından üyesine e, değil Cumhurbaşkanından e, hiçbir tehditten e, korkacak durumda değildir. Çünkü bizler siyaseti birilerinin bizi beğenip beğenmemesi, birilerinin bizi makbul görüp görmemesi üzerine yapmıyoruz. Biz siyaseti Türkiye'nin geleceği için yapıyoruz.